Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni Hello Neighbor videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Arkadaşlar oyun sıfırlanmış. Sokayım böyle işe. Bu oyun niye sıfırlandı anlamadım. Yine arkadaşlar gördüğünüz üzere arabalar 300'de 500'de gidiyor. Arkadaşlar hızlı bir şekilde oyuna geçeceğim. Oyunun nasıl geçildiğini vesairesini. Ulan nasıl alıyorduk oğlum bunu biz? Komşu! Uyan oğlum. Uyan la uyan. Şşt, komşu dur. Hop. Komşu uyan komşu. Abi. Komşu ne yapıyorsun ya? Lan bana bak, bir şeyler fırlatma sen ağzına sıçarım bak adam. Git yatağına yat. Git yatağına yat. Şimdi niye uyandırdın diye sorarsanız arkadaşlar, çünkü biz oradan yukarıdan tekrardan içeriye girmemiz lazım. Oyunun nasıl geçildiğine ucundan bir baktım arkadaşlar. Hatta ucundan değil, birazcık baktım arkadaşlar, nasıl geçildiğini öğrendim. Başka türlü yani ben kendim bak sabah uyanır uyanmaz direkt esneme hareketleri yapıyor kardeşim benim.
Müziklerim 31 Mart 2019 Ziraat içinde
Hani diyorlar ya arkadaşlar 90 60 90, bunun vücut var ya. Bunun vücut 150'ye 50 diyebilirim arkadaşlar, öyle bir şey diyebilirim, hatta 30 bile diyebilirim yani. Dayı içeriye gir, içeriye. Şşt. Ya devam et sen, devam etsene, niye esneme hareketi yapmıyorsun ya? Aslında ben buna her sabah spor yaptırıyorum arkadaşlar. Buna böyle koşturuyorum, ettiriyorum. Aslında sporunu yapıyorsun yani, bana dua etmelisin kardeşim benim. Hadi git. Hadi git. Hadi git. Ya zıplıyor ya bir de bak. Gel lan buraya. Beni deli etme. Beni deli... Dur oğlum ya, niye olmadı ya? Gel sen, senin kafana layık olan bu kardeşim benim. Allah. Oğlum. Bak biz komşu olabilir. Lan bu niye düz fırlatıyor ya? Düz fırlatma kardeşim. Bak şimdi bak.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Ya üstünden geçiyor. Ya belediyenin yolu, burada bana hiçbir şey yapamazsın kardeşim. Burası belediyenin yolu. Bekle bekle. Bu adam anayı... Vallahi yukarıyı, en azından yukarıyı açtık arkadaşlar. Ben attım. Abi nasıl sıfırlıyor ya? O zaman başlarım öyle işe. Ya neden sıfırladı bu? Neyse arkadaşlar onu bunu geçin, artık oyuna başlayalım bence. Buradan atarım var ya. Girer. Tüh, girmedi ya. Ben buradan kırarım arkadaşlar bunu.
Camı buradan kıracağım. Vallahi kırdım. Komşu evin camı kırıldı ya. Ne oldu? Niye? Kim vuruyor ya? Biri vallahi biri vurdu şuradan kırıldı komşu. Benlik bir durum yok. Her şey bana üstlenme yani. Ne olursa sen de Major şurada bir tane çimenin kopsa bana geleceksin kardeşim. Abartı. Bak eve şeyden kapıdan girmez hiçbir zaman. Bak tepik vurdu geri kırdı salak. Evin bütün camlarını indirdin. Sen tam bir geri zekalısın. Sana üzülüyorum biliyor musun bazen? Harbiden sana bazen üzülüyorum ben ya. Komşu evinde dolanırken ben de arkadaşlar şuradan şunları falan bir alıp. Gerçi bizim iki tane duruyormuş lan burada. Ana bu iyi bir şey. Ben de hızlıca arkadaşlar yukarıya çıkmak için uğraşacağım. Çabalayacağım. Ağzına sıçayım. Hızlıca tekrardan yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Yukarıda öğrendim abicim neler yapılacağını ben öğrendim arkadaşlar. Heh, buradan çıkabilirim. Tamam güzel. Zaten kapımız açık arkadaşlar, hızlı bir şekilde şu şekilde içeriye bir girelim abicim. Arkadaşlar şuradaki tabloyu sökmemiz lazım. Bu tablonun arkasında bakın buraya giriş var arkadaşlar. Tabloyu şuraya atıyorum abicim. Valla biraz ses yaptık da bir şey olmaz herhalde. Evet içeriye girdik arkadaşlar. Şimdi içeriye girdik. Burada bizim ihtiyacımız olan bu arabanın anahtarıymış arkadaşlar. Arabanın anahtarı herhalde yani. Yoksa buranın da olabilir. Yok lan, buranın anahtarı buradaymış. Bu arabanın anahtarı arkadaşlar. Bunu alacağız. Şey yapacağız. Bak burayı açamıyoruz mesela. Neyse gidelim arabanın arkasını açalım. Arabanın arkasında mıknatıs var arkadaşlar. O mıknatısı alacağız. Mıknatıs işimize yarayacak. Nerede bu bilmiyorum ama çimenlerde dolanıyor galiba. Veya beni görmüş de olabilir çünkü şarkı çaldığına göre. Arkadaşlar ben şuradan aşağı iniyorum. Aziz Allah, ezan okunuyor. Komşu orada. Komşu. Ya nereden gördün seni? Bu adamın arkada da gözleri var ha. Şşt. Hayırdır lan? Bu kadar da girilmez oğlum adamın dibine. Burası belediyenin yolu. Bana burada hiçbir şey yapamazsın. Esnaf hareketine git ve bahçenin öte tarafında yap. Hadi. Ayağı komşu bak seni paramparça giderim valla. Komşu şu sen orada oyalana dur. Salak orada oyalansın arkadaşlar. Baba baba. Arkada gözü var ama yanda gözü yok mesela. Beni görmedi az önce salak. Acaba kapıdan mı girecek yoksa camdan mı? Kapıdan girdi. Şimdi bak kapıyı kapatmayacak. O kapattı lan, çok şaşırdım şu an. Arkadaşlar arabanın kapısını açtık.
Bakın burada bir mıknatıs var. Şimdi peki diyorsunuz ki ulan bok parçası, bu mıknatıs senin ne işine yarayacak? Tabii ki de çok işimize yarayacak. Yukarıya çıkmışken keşke o kapıyı da açsaydık arkadaşlar. Bakın burada bir şey var. Buraya hemen geleceğiz, bekleyin. Şimdi buradan şunu bir ver bana. Burada altımıza bir şey koyuyoruz arkadaşlar. Altıma birkaç tane daha, iki tane daha falan koymam lazım. Oraya çıkacağım, o içeride maymuncuk var. O maymuncuğu alacağız arkadaşlar. O maymuncuk bizim işimizi görecek. Ama buradan almasam mı ya? Burası dursun abi. Buranın düzenini hiç bozmayacağım arkadaşlar. Şurada bir yerde karton. Aha orada var. Komşumun böyle işine yaramayan salak atıyor bunları. Bunlar benim işime yarıyor. Ha, bildiğim benim için koymuş arkadaşlar bunları. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika ya, geri zekalı niye atıyorsun? Çekemedim. Bu benim karakter var ya, tam bir geri zekalı ya. Vallahi billahi ya. Lan atma oğlum, atma onu, atma. O işimize... Allah'ım öleceğim. Ha böyle çekiyormuşuz lan. Tamam oğlum, bir saattir boşa uğraşıyormuşum komşu. Ay abi. Abi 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 abi. Çektim galiba, çekememiş de olabilirim. Salak gibi düşürmüş de olabilirim arkadaşlar, bilmiyorum. Hiçbir boku beceremiyorum. Şuraya yerleştirelim vallahi billahi komşunun yüzüne. Arkadaşlar şeyimizden de olduk ya. Nerede maymuncuk? Vallahi burada. Dur oğlum, ver şu maymuncuğu. Tamamdır arkadaşlar, maymuncuğu aldık. Şimdi yapmamız gereken neydi lan? Dur bir bakacağım arkadaşlar yapmamız gerekene. Şuraya tekrardan bir çıkmam lazım. Bana bir karton daha ver abicim. Tekrardan yukarıdayım arkadaşlar. Komşu buralarda bir yerlerde. Şu anahtarı bir alacağım. Dur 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 dur. Bir an komşu şey yaptı. Bu buranın değil o zaman, buranın arkadaşlar bu. Aynen öyle. Anahtar buranınmış arkadaşlar. Ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Burayı da deneyelim yine. Buranın yok arkadaşlar, anahtar burada bir yerlerde olabilir ama. Neyse şimdi bizim yapmamız gereken şu maymuncukla arkadaşlar nereye açacaktık lan? Burayı mı açacağız o maymuncukla da? Maymuncukla bir yere açacaktık ya. Bir dakika.
6 hours later.
Komşum nerede bilmiyorum ama şurada arkada bir cam var arkadaşlar, bakın. Bakın buradaki pencereyi kırıyoruz. Tamam mı bak kırdım. Şimdi komşum gelecektir. Neredesin komşu?
Komşu beni görürdü ya. Nerede bu? Oraya bakmaya gitti büyük ihtimalle arkadaşlar. Şimdi gideceğiz, oradan içeriye gireceğiz. Ananı satayım. Maymuncukla arkadaşlar, ananı satayım, dur. Ay yakalanacaktım az daha. Şerefsiz oraya yapışkan atmış. Seni gidi seni gidi. O maymuncukla arkadaşlar içeriye gireceğiz. İçeride de anahtar var herhalde yani. Herhalde. Bir dakika içeriye bir girelim önce bir. İçeride ne var ne yok bir bakalım. Komşu içeriye gir gir. Gir sen, rahat ol. Piçi nasıl tutturdun lan? İyi tutturdu var ya. Şimdi içeriye girme vakti. 2 diyelim şöyle. Komşu uyuyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradan şunu alacağız, tamam mı? Bunu alıyoruz, tamam. Alsana evladım. Bunu aldık arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şeyler çok basit abicim. Hızlı bir şekilde geliyoruz ve burayı açıyoruz. Bakın bu burayı açıyormuş. Ve açtık. Buradan yukarıya çıkıyoruz. Ve buradan şuradaki yerleşime giriyoruz. Tamam mı? Dur. Komşu galiba bizi gördü. Nereden geldi oğlum o adam? Adamın nereden geldiği belli değil arkadaşlar. Birden yakalandım. Acaba arkamdan mı girdi ki? Vay şerefsiz vay. Vay şerefsiz, ne yaptığı da belli değil. Neredesin lan? Ay abi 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 atma abi. Abi ya sen nasıl bir komşu, nasıl bir adamsın sen ya. Allah kimseye senin gibi bir komşu nasip etmesin ya. Amin amin. Esneme hareketçi adam seni, gel. Gel ağzına sıçtımın adamı, gel. Hiçbir şey de olmuyor ha, çelikten piç. Komşum orada esneme hareketleri yapıyor arkadaşlar. Ben şuradan hızlıca gireceğim. Şuraya gireceğim. Herhalde burayı mı fark etti lan o az önce? Herhalde burayı falan fark etti. Dur ya, düşme kardeşim. Ben tekrardan giriyorum abicim. O salak orada hareketler yapsın. Şimdi biz şuradan aşağı binelim. Bakın arkadaşlar, o koyduğu şey burada. O anahtar burada. Şimdi gideceğiz ve orayı açabiliriz arkadaşlar. Ben şimdi hiç işi riske verip evin içinden falan dolanmayacağım. Bu arada bizim şey dolmuş mu lan? Oğlum komple dolmuş. Şunu at abicim.
Ben şu camı kırıp öyle çıkacağım arkadaşlar. Kendimi hiç işi hiç şeye vermeyeceğim. Bence camı kırıp çıkmak çok daha mantıklıydı. Bazı insanlar hani içeriden de giriyor ama yani oradan içeriden de girebilirdik ama camı kırıp kaçmak bence çok daha mantıklı çünkü içeride karşımıza çıkabilirdi. Şimdi arkadaşlar bu anahtarı aldık. Bu anahtar hangi kapıyı, o kapıyı açıyor. O adamın ilk başta o içeriye çocuk tıkıp da kilitlediği ve yukarıya koyduğu anahtar. Nerede bizim komşu bilmiyoruz ama ben evine giriyorum hocam. Bir eğileyim, duymasın beni. Kapıyı açtık ve içeriye girdik. Evet, çok güzel bir şekilde arkadaşlar içeriye girişimizi yaptık. Girelim bakalım ne varmış bakalım bu odanın içerisinde. Çocuk kilitlediydi bu piç buraya. Oo. Burada bayağı bildiğiniz bu bildiğin şey ama evin altı. Ne var burada? Ne var kardeşim yani? Aha! Ananı satayım, çamaşır makinesinin içine adam geçiş yapmış. Wow. Burada bir yer var. Abi. Bu ne lan? Tablo oğlum bu. Bunlar tablo mu? Yoksa cam mı abi? Bir dakika. Sanki bir etkileşim oluyor. Aha. Arkadaşlar bunları alabiliyoruz. Aa, resim lan bunlar. Alıyorum abicim burayı da. Oo, hadi bakayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar buradan içeriye girdik. Wow. Çek bakalım kolu. Nain köpekler. Yaptığınız düzene iyi bakın ha. Bakın burada şey falan var. Bunları geç. Ne var oğlum buralarda? Bu kapı açılmıyor. Şu piç resmen düzenek kurmuş. Abi beni aşırı korkuttun abi. Bura açılıyor arkadaşlar. Burada şu an herhangi bir şey yok.
Burayı da açtım. Burayı da açıyorum. Yine aynı yere geldim oğlum. Arkadaşlar nereden çıkacağız? Acep nereden çıkacağım? Yine buzdolabından falan bir yerin içerisinden mi gireceğiz amanım? Buzdolabı değil maşallah, içeri taraf resmen şey. Bu kapıdan herhangi bir şey olmuyor. Bakın burada tel vesaire var. İçerisinde bir şeyler var. Yine burada aha. Oo. Bu ne abi? Bak bu elektrik veriyor. Burayı açmamız için galiba bunu mu? Bunun düğmesine falan basmamız lazım. Buradan herhangi bir şey yapamıyoruz. Karşı tarafa geçelim. Oğlum hiçbir şey göremiyorum ki ben. At baba, tuğla duvar. Bir tuğla duvarı kim yıkar biliyor musunuz arkadaşlar? Tuğla duvarı yıkabilecek en iyi şey bir başka tuğla duvarıdır. Dur. Ya ağzına sıçtım. Şöyle at ha. Aynen öyle kardeşim benim. Buradan da giremiyoruz maalesef çünkü elektrik var. Buradan nasıl gireceğim peki kardeşim ben? Altıma bir şeyler koyarak girebilirim aslında. Bir dakika. Altıma bir şeyler koyarak girebilirim. Bak şurada bir tablo var. Ver abi bu tabloyu. Bak şimdi arkadaşlar bak. Oğlum. Hiçbir yerde hiçbir şey gözükmüyor ya. Bak şimdi arkadaşlar. Dur bak tabloyu bak nasıl koyuyorum, iyi izleyin. Ya bu niye böyle yapıyor ya? Ulan burada da mı HelloNeighbor var? Adam burada da mı var amının? Ebesinin şeyi ama kardeşim. Tamam bak bu şekil koydum. Ver kardeşim buradan bana şeyi. İyi izle. Ulan düşsene, hayır o tarafa değil. Geri zekalı ya. La burada ne geziyor bu adam? Ya abi her şeye tekrar baştan başlayacağız. Bu adam burada ne geziyor? Kapat ya şurayı geri. Ya senin ağzına var ya dayı. Ya dayı yemin ederim adamı deli ediyorsun ya, dur. Burada acaba beni görecek mi? Belki de görmez oğlum, öyle demeyin lan.
Nereye gitti o? Abi bu adam buradayken ben nasıl yapayım onu ya? Allah rızası için. Vay senin anan avrat. Aa abi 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 dur abi. Abi abi abi. Abi kapıyı kapat abi. Ay kapıyı kapatamadım ya. Kapıyı kapatmaya çalıştım. Ya sokarım lan böyle işe. Arkadaşlar buraya geçemiyorum ya. Lan adam hala burada. Gel. Bunun kafasına fırlatmak istesem ben bunu. Nasıl olur? Bir dakika. Abi bu adama hiç... Ya oynamıyorum lan. Oynamıyorum lan. Evet attım vallahi ağzına sıçtım da. Piç hemen geri kalktı ya. Arkadaşlar bir videonun daha burada sonuna gelmiş oluyoruz. Ya sokarım lan ben böyle oyuna. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin, devamını çekmem büyük ihtimal. Çünkü bu ne lan böyle? İyiydi, güzel uğraşıyorduk komşuyla da arkadaşlar. Komşu vallahi bağıramıyorum da, hayır yani evde misafir var, bağıramıyorum da. Böyle işi başlarım arkadaşlar yani. Ben bu işi sevmedim abi. Lan gene ne oldu? Ya çok komiksin ya. Harbiden aşırı derecede komiksin. Gerçekten yaptın mı yani bunu? Şuranın üstüne şey koymuş ya. Vallahi ne kadar komik bir adamsın sen. Gel lan alnından öpeceğim senin. Gel. Ama adama vurunca acayip zevkli oluyor arkadaşlar. Herife bak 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 bak. Bak gördü. Aa diyor, öyle ağzına ediyorsun. Bir tane daha vurdum. İşlemedi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.